Taşımaz bu sesi öyle her makam. Güftede buluşman muhtemel midir? Şarkısı figandır, meşgalesi gam. Bu derde alışman muhtemel midir? Derindir bakışı, cezbeder yüzü. Alevdir nefesi, yaz eder güzü. Dildardır velakin naz eder bazı. Görüp de konuşman muhtemel midir? Vuslat arzusunu besler rüyalar. Hasretine hasret ekler hülyalar. Seher vakti seni bekler diyorlar. O vakte kavuşman muhtemel midir? Arada aşılmaz yüce dağlar var. Encamı bilinmez ince yollar var. Derindir geçilmez nice sular var. Menzile ulaşman muhtemel midir? Habersiz koymuşsun o nazlı yâri. Ağlamış her gece hep zari zari. Şad edip yeniden o sitemkârı, bir daha barışman muhtemel midir? Kurumuş dalıyım sevda gülünün, çağrısı duyulur ukba yolunun. Selası okunur Mevla kulunun, yaşına yetişmen muhtemel midir?